Bir başka meselemiz kıymetli kardeşlerim, kira gelirleri zekata tabi midir? Bir yıllık borcu ve asli ihtiyaçları dışında seksen nokta on sekiz gram altını veya bu miktar değerinde malı yahut parası olan kimseler dinen zengin sayılır. Kira gelirlerinin zekata tabi diğer mal ve gelirlerle birlikte temel ihtiyaçlar ve borçlar çıktıktan sonra nisap miktarına yani seksen nokta on sekiz grama ulaşıyorsa ve üzerinden bir yıl geçmesi halinde bunun biz kırkta birini zekat olarak vermemiz gerekir. Yani kıymetli kardeşlerim, bizler bir kameri yılda borçlarımızı ve temel ihtiyaçlarımızı çıktıktan sonra bir yılda elde edeceğimiz kira gelirini de ne yapıyoruz? Toplam e, yeküne ekliyoruz. Eğer ki seksen gramı geçiyorsa o zaman kişinin zekat vermesi gerekiyor. Özetle kira geliri de zekata tabidir. Bir başka meselemiz, ticaret malının zekatı nasıl hesaplanır? Kar amacıyla alınıp satılan mallara ticaret malları denir. yirmi dört ayardan seksen nokta on sekiz gram altın değerinde ticaret malına sahip olan kişinin nisap miktarı mala sahip olmasının üzerinden bir yıl kameri yıl geçmesi halinde kırkta bir yani yüzde iki buçuk oranında zekat vermesi gerekir. Zekat diğer şartlar yanında hakikaten veya hükmen elde mevcut bulunup üzerinden bir yıl, bir kameri yıl geçen maldan verilir. İleride sağlanması muhtemel artışlar zekatın hesaplanmasında dikkate alınmaz. Ticaret malları için de aynı ilke geçerlidir. Bu itibarla ticaret malının zekatı verilirken satıldığı takdirde elde edilecek kar dikkate alınmadan sanki malın bizzat kendisinden zekat veriliyormuş gibi zekat hesaplama anındaki güncel değeri esas alınır. Örneğin bir beyaz eşya dükkanı olan birini düşündüğümüzde eşyaların o anki değerini hesaplayarak şayet alım satım işleriyle uğraşılırsa tabii güncel değerini hesaplayarak beyaz eşyaların o şekilde toplayıp nisap miktarında geçiyorsa üzerinden bir yıl geçmişse zekatını vermesi gerekir. Peki ticaret amaçlı alınıp satılan taşınmaz mallar için zekat düşer mi?
Ticaret maksadıyla elde bulundurulan taşınmaz mallar zekata tabidir. Kişinin ticari amaçlı alıp sattıkları taşınmaz mallar da bu kapsamda yer alır. Buna göre büro ve mesken gibi kullanım amaçlı olmayıp alım satım amacı ile kişilerin ellerinde bulundurdukları taşınmazların bir yıllık borçlar çıktıktan sonra değerleri nisap miktarına ulaşmışsa ve üzerinden bir kameri yıl geçmiş ise zekatını vermesi gerekir. Ticaret amaçlı olarak alıp satmak üzere elde bulunan taşınmazların zekatları zekat hesaplama anındaki güncel değerler üzerinden verilir. Ev, dükkan, tarla veya bağ bahçe yapma niyetiyle satın alınan arsalar ise zekata tabi değildir. Bunu da bu şekilde ifade edebiliriz.